Hay Allah, tam çıkarken kim geldi acaba?
Merhaba Hacer teyze.
Hoş geldin güzel kızım.
Ben eve geleyim dedim. Sen dışarı mı çıkıyordun?
Evet, markete kadar gidip geleceğim hemen. Sen keyfine bak, dolapta yiyecek bir şeyler var.
Tamam, sen merak etme, ben hallederim. Efendim?
Efe Atabay için aramıştım.
Evet, buyurun.
Böyle kaç göçle olmayacak bu iş. İkbal'in sorularına cevap bulmam lazım. Alo? Buyurun benim.
Bahri Bey, ben daha önce de aramıştım ama duymadınız herhalde. Efe'yi almak için kimse gelmedi de acaba bir sorun mu var diye aramıştım.
İlginize çok teşekkür ederim. Ben hemen geliyorum. Pelin Hanım sorumluluk alacak da biz de göreceğiz.
Ee, yemeği hazırlamamışsınız Hacer Hanım.
Bahri üniversiteye gitti. Çocuklar da gelmeyince...
Bana gitmeyeceğim demişti.
Hoş geldin Bahri.
Hoş bulduk. Efe ve Pelin geldiler mi?
Yo, gelmediler.
Ne demek gelmediler?
Ne oluyor Bahri, ne bu telaş?
Kapalı telefon. Şimdiye kadar gelmiş olmaları gerekirdi diyorum.
Fazla telaşlandın sen. Hadi otur biraz sakinleş. Hadi hayatım. Ablası aldı demedin mi sen?
Evet öyle dedim. Telefon ettiler, çocuğu alan yok dediler. Koşturarak gittim. Öbür arkadaşımız kızın ablasını aradı dediler. Ablası geldi aldı. Tabii bu arada Pelin o kadar gecikmiş ki oğlan helak olmuş ağlamaktan.
Keşke ben gitseydim.
Ha? Tamam işte, sorun çözüldü, geldiler.
Ben geldim. Selam.
Pelin, Efe nerede?
Efe. Ben Efe'yi unuttum.
Ne? Kızım ne demek Efe'yi unuttum?
Ya unuttum işte. Hemen gider alırım.
E, iyi de peki kim aldı bu çocuğu?
Okulu arayalım Bahri. Korkmaya başladım ben.
Başkası mı almış Efe'yi?
Ee, Efe'yi kimse almayınca Efe ağlamış. Evi aramışlar, babanı aramışlar. Kimseyi bulamamışlar. Ee, Efe'yi sonra ablası aldı demişler.
Of ya.
Çalıyor çalıyor açan yok.
Biz sana sorumluluk veremeyecek miyiz Pelin?
Ya unuttum işte anneciğim.
Unutmuş. Kızım ekmek almayı unutmuş gibi konuşuyorsun. Çocuk bu, çocuk unutulacak şey mi?
Yok açan yok. Zaten bu saatte kim olur ki orada?
Korkmuştur yavrucak.
İkbal, ben dışarı çıkıyorum. Gideyim okulun etrafına bakayım. Bilmiyorum, bir yerlere bakayım bari.
Ben de geliyorum. Duramam burada.
Baba bak, Deniz ablam bana şeker aldı.
Yavrum!
Evde kimse olmadığı için ben açtım. Sonra okula gidip Efe'yi aldım. Aslında size haber verecektim ama telefonumu evde unutmuşum.
Çok teşekkür ederiz Deniz. Biz de epey korkmuştuk. Efe kayboldu diye.
Rica ederim, ne demek.
Ee, Hacer Hanım, Efe'nin üstünü değiştirin siz, sonra da yemek yedirin.
Oldu. Hadi.
Biz Deniz ablamla yemek yedik. Artık hep Deniz ablam alsın beni okulda.
Evet. Bir açıklama bekliyoruz Pelin Hanım.
Babacığım söyledim ya.
Bahri, istersen bu konuyu daha sonra konuşalım.
Bence de altı üstü bir unutkanlık işte. Uzatmayalım.
Ya sen ne umursamaz, ne sorumsuz bir kız oldun böyle. Hadi biz sana bir şey öğretemedik. Peki. Evde Deniz var. Bir ona bak, bir kendine bak. Kız üniversiteyi kazandı, hem de tıbbı. Sen dershaneden dershaneye sürtüyorsun. Daha beş yılda dershaneden dışarı adım atamazsın sen.
Bahri, gençler hata yapabilir. Yanılmıyorsam sen de dün Deniz'e kızmıştın.
Ya o konu nerede, bu konu nerede? Sen artık kendini hiç toparlayamazsın Pelin. Benim seninle ilgili hiçbir ümidim kalmadı. Ben senden ne bekleyebilirim ki?
Yeter artık baba, yeter. Bıktım artık beni onunla bununla kıyaslamandan. Küçükken Özgür'le kıyaslardın, şimdi de bunu mu buldun kıyaslayacak?
Pelin!
Her zaman bir rakibim var benim. Hiçbir zaman olduğum gibi sevemedin sen beni. Her zaman hayal ettiğin gibi olmalıyım. Ama ben böyleyim. Senin kızın böyle.
Pelin dur kızım.
Görüyorsun değil mi? Ben bunları hak edecek bir baba mıyım sence?
Hayır. Siz çok iyi bir babasınız. Bakın, ben babamı hiç tanımadım. O yüzden bilmiyorum bir babayla nasıl ilişki kurulur. Ama size bakınca öğreniyorum bunun nasıl bir şey olduğunu. Lütfen kendinizi üzmeyin. Pelin sizi çok seviyor. Yalnız hocam, haddimi aşmak istemem ama bence Pelin'in üzerine çok gittiniz. Çok kırıldı.
Bildiğin gibi değil Denizciğim. Bu Pelin'le yaşadığımız ilk olay değil. Az bile söyledim. O bunların hepsini hak etti.
Kızım.
Bırak anne ya. Hiç kimse sevmiyor bu evde zaten beni. Ya bu kadar nefretinizi kazanacak ne yaptım ben ha? Ne yaptım?
O nasıl söz öyle?
Yalan mı anne? Küçüklüğümden beri her şeyimi eleştirmediniz mi? Şişmansın Pelin, az ye Pelin.
Fena mı oldu? Bak incecik oldun.
İnceciğim öyle mi? Ama hala aynaya bakamıyorum ben anne. Ha, bir tek o mu? Özgür'ün matematiği süper Pelin. Senin sayısal yeteneğin sınırlı Pelin. Özel ders al Pelin.
Kızım bütün bunlar senin iyiliğin için.
Düşünmeyin artık benim iyiliğimi falan. Benim iyiliğim için ne düşünseniz bana zarar verdi. Kalbimi kırdı, anlıyor musunuz? Babama da söyle. Arkadaşlarına Deniz'i tanıştırsın kızım diye.
Buraya gel. Sinirlerin bozuldu senin.
Anne lütfen. Yalvarırım çık, yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Sakinleş biraz.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.